Direncin yoksa büyüme de yoktur. Zorluklar seni yok etmek için değil, şekillendirmek içindir. Tıpkı çeliğin ateşle değilse asla kılıca dönüşememesi gibi. Acı gücün tohumudur. Her mücadele ruhunu bileyler. Savaşçı savaş meydanında doğar. Zorluklardan kaçma, onları kucakla. Engeller zaferin basamaklarıdır. Dağ ne kadar yüksekse zirveye ulaşmanın hazzı o kadar büyüktür. Yenilgi yalnızca bir öğretmendir. Düştüğün yerden daha güçlü kalk. Fırtına ağacı köklerinden sökmez, onu daha derine iter. Acıyla yüzleş, onu gücüne dönüştür. Kırılmış kemik iyileştiğinde daha güçlü olur. Zorluklar seni çelikleştirir, ruhunu sertleştirir. Unutma, en karanlık gece bile şafakla sona erer. Direncin kaderini şekillendirir. Sen ateşte dövülen bir kılıçsın. Bu mesajı düşün. Deneyimlerini paylaş. Savaşçı ruhunu başkalarına ilham et. Zafer senin olsun.